Bunlar pek sessiz birkaç gündür.
Hmm, hamilelik huzur getirdi.
Günaydın konsolos bey. Yürüyüşten mi geliyorsunuz?
Evet efendim.
Nasıl küçük hanım?
Çok iyi maşallah efendim. Yedi ayımız kaldı.
Görmemişin oğlu olmuş.
Buyurun bir çayımızı için.
Teşekkür ederiz, başka zaman.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bitmedi mi kahvaltınız?
Yeni oturacağız daha, hadi gelin siz de.
Biraz soluklanalım dur.
Bir Nescafe yapar mısın Feride?
Yaparım abi, su ısınsın da.
Çocuklar kalktı mı?
Uyuyorlar.
Kocan?
O uyandı da gazete okuyor yatakta.
Keyfine de pek düşkün beyefendi.
Anlayamıyorum. Nasıl dayanıyorsun bu adama?
Nesi var abi?
Karizması olmayan zayıf karakterli bir adam.
Alkolden cesaret alıp olay çıkartıyor hep.
Dikkat çekmek için mi yapıyor öyle?
Tabii, kompleks d'inferiority.
Kendini ispat edememiş kişilik. Çok tehlikeli. Mafyaya bile karışabilir.
Ben memnunum kocamdan.
İyi sabahlar efendim.
Ha, otur canım gel.
Hay! İçin çıksın.
Ay hadi acıktık. Bitmedi mi paşanın yıkanması bir saattir?
Çıkar şimdi Meliha.
Billur da uyuyor daha.
Burada son geceleri diye geç yattı kız. Kalkar şimdi.
Hmm. Denize gidecekler mi?
Bilmem. Öğlen hareket ederiz dediler ama.
Bu çocukların işi ne oldu Bedri?
Oğlunun hayvanlığı tuttu, ne olacak? Kızcağız ilgilendikçe kasıldı.
Eşek. Ne de güzel kız.
Ne diyorsun Meliha? Güzel, saygılı, becerikli, haza bir dişi. Yazık. Kaçırdı elinden salak.
Bir anormalliği mi var acaba bu çocuğun?
Yok Meliha, ne anormalliği olacak?
Ne bileyim, ilgisi mi yok kızlara nedir? Bir doktora göstersek.
Kondurma öyle şeyler Meliha, demir gibi.
İnsanın aklına her şey geliyor.
Bununki mızmızlık biraz, mızmızlık.
Düşüncesiz. Canımız çıktı insanları ağırlayacağız diye. O kadar masraf, yorgunluk, her şey boşuna.
Oo, hazır mı sofra?
Saatler olsun paşam, yıkandınız mı?
Çok güzel, çok güzel yıkandım albayım.
Kusura bakmayın paşam. Bugün böyle, evde ne varsa.
Daha ne olsun albayım? Çok şımarttınız bizi, çok çok. Çok alıştık bu rahata.
Ee, niye acele ediyorsunuz paşam? Kalın birkaç gün daha. Ah, oh.
Ben çay getireyim.
Eh, gidelim artık albayım. Billur da çok sıkılmış.
Allah Allah.
Sıkılmış mı?
Kampa gitmek istiyor.
Bir hatamız mı oldu acaba paşam?
Rica ederim albayım. Ne hatası? Yük olmak istemiyor size daha fazla.
Duydun mu Meliha?
Evladım, pek düşünceli maşallah.
Yavaş ulan, öttürme demedik mi sana şunu sabah sabah? Uyur bunlar öğlene kadar böyle. Sabaha karşı geliyorlar eve. Kadın ayrı, adam ayrı geziyor. Oh! Ha? Dudak dudağa. Hiç utanmaları yok. Adam da onu boynuzluyor aleni. Bu ne? Hesap mı? Ben anlamam. Harun Bey bir görsün.
Neymiş o? Getir bakayım.
Hesap hesap.
Ne?
On günlük hesapmış.
Getir bakayım, getir. Şişiriyorsunuz siz bu hesapları galiba.
Şişiriyorsunuz diyor bu hesapları. Bağırma imdat. Listeye gösteriyor Harun Bey.
Terbiyesiz! Elini kolunu sallama bana öyle. Ne diyor?
Löp löp yerken iyi diyor. Hesaba gelince.
Sana mı soracağız ne yiyeceğimizi ukala?
Sana mı soracaklar?
Keserim alışverişi ben de. Öyle köy bakkalından alışveriş yapacak adam mıyım ben?
Duyuyor musun? Söyle abine de keserim alışverişi diyor.
Baksın buna bir daha. Hadi yallah. Ne diyor?
İndirimli fiyatlarmış bunlar sözde.
Çok konuşmasın. Duyuyorum zaten. Laf getirip götürüyormuş bu.
Ana ne lafı?
Duydum bir şeyler işte. Keseceğim bazılarının dilini.
Eyvah, dilsiz kalacağız senin yüzünden. Defol!
Şunlara bak şunlara! Taş yağacak başımıza, taş, taş!
Senin o kesik başına yağsın taşlar inşallah. Söylediği lafa bak, buna.
Dayı söyleme öyle alemin karısına kızına.
Konuşma sen, avukatı mısın sen onların?
Memleket turizmini baltalıyorsun. Karışma sen.
Heh, işine bak sen! Bu memleketi baltalayan onlar! Paşa nerede paşa? Görünmedi bugün.
Gidiyormuş.
Nereye? Seferberlik mi var?
Ne seferberliği dayı? Kafayı mı yedin? Adam evine gidiyor.
Kim gidiyormuş Seyfi Bey?
Paşa paşa.
Tüh, göremedim şunu.
Kaçırdın ya. Öyle paşa gelmez bir daha bu memlekete. Yazık. Otursaydı şurada geçerdi ordusunun başına. Aslanlar gibi vuruşurduk namerde karşı. Allah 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 Allah.
Sıcak başına vurdu iyice dayı. Al şunu işte serinde biraz.
İstemez, istemez, tam istemez.
Hadi. Tamam tamam.
İlacını vermeyi unutma yenge uyanınca.
Tamam tamam veririz. Duydun mu Lale?
Duyduk duyduk.
Hadi oğlum geç kalıyoruz.
Acele etme anam, vaktimiz var.
Fikret'le mi buluşacaksınız?
Ha, müşteri de gelecekmiş. Dua et bize Nuri abi.
Hadi hayırlısı yürü.
Hadi.
Gel.
Üç milyar eder mi orası?
Eder hanım kesin fazla bile.
Eh, hadi bakalım.
Ha Nuri abi, Nesrin size emanet.
Kaç kere söyleyeceksin oğlum? Hadi işine hadi.
Gittik abi.
Allah'a ısmarladık.
Yürü anacığım.
Güle güle.
Ne o kız? Ne bu surat?
Bıktım vallahi. Yemek, bulaşık, yatak hepsi bana kaldı. Bir de Nesrin Hanım çıktı şimdi başımıza.
Yapacağız tabii Lale. Kız hamile.
İyi, hizmetçisi mi olduk hanımefendinin? Ta Almanyalardan bunun için mi geldim ben buraya?
Biz istedik çocuklar olsun diye Lale. Yardımcı olacağız tabii.
İstediyse kendimize mi istedik canım? Aa, ne bu artık? Sultanlar gibi. Toz kondurmuyorsun sen de kardeşine.
Hayda! Bu nereden çıktı? Çıldırdın mı sen?
Çıldırdım evet. Hadi kalk gidelim bir otelde kalalım. Çekemem ben onun bunun nazını.
Hadi yalnız adam, hoşça kal.
Hoşça kal.
Yalnız mı?
Evet babacığım, bir denize bile girmedi benimle.
Duyuyor musun oğlum?
Duyduk.
Meliha Hanım, tekrar teşekkürler.
Aman paşam ne yaptık? Şeref verdiniz bize.
Zevkti bizim için.
Efendim, yolcu yolunda gerek. Hadi kızım.
Aman paşam bırakın. Savaş alsana çantaları elinden oğlum.
Gerek yok canım. <laughs> Hay Allah.
Buyurun paşam.
Hadi kızım.
Bayağı alışmıştık size paşam.
Artık daha sık görüşürüz albayım.
Ankara'da beklerim Meliham teyze. Mantarlı tepsi böreği yapacağım size. Önceden haber verin ama.
Duydun mu Meliha?
Geliriz Billurcuğum, canım.
Hadi aç kızım.
Açtım baba. Sağ ol Savaş.
Bir şey değil.
Albayım konuştuğumuz gibi. İrtibatı kesmiyoruz, tamam mı?
Tabii paşam, aynen.
Savaş bekliyorum Ankara'da bak.
Gelirim.
Hanımefendi tekrar tekrar teşekkürler.
Bir şey değil.
Savaş, babanın kıymetini bil bak ona göre. <laughs>
Peki efendim.
Hadi hoşça kalın. Sağ ol. Sağ ol.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Güle güle.
Tüh, eşek herif. Ayağına kadar gelen kısmeti teptin.
Oğlum psikolojik bir sorunun mu var senin?
Tutuk mudur nedir? Kaçırdı güzelim kızı.
Evladım ne candan kız. Bir de buna evine çağırıyor.
Yüzüne bakmadı kıza.
Utanmadın değil mi?
İtme anne. Aa.
Yürü!
Bedri abi!
Gitti mi paşalar?
Gittiler.
Oh gözünüz aydın.
Siz denize mi?
Yok canım, size geliyoruz.
Bize mi?
Biraz kafanı dinle artık abi.
Bizim de lağım taştı Mela abla, sorma. Vallahi tatile mi geldim cehenneme mi anlamadım bu sene.
İzin ver biz şurada üç gün kalalım Bedri abi, sevaptır. Lağımın içinde boğulduk. Vallahi bir gece daha o evde kalırsak ya kolera olacağız ya da tifo.
Karpuz kan! Kesmece bunlar, kesmece!
Allah kahretsin, bu ne rezalet!
Nasıl girmiş bu buraya?
Sayın bayanlar baylar, karpuzcu geldi. Karpuz, kesmece bunlar. Lan Haydar, bu muydu o kıl herifin tarif ettiği ev?
Galiba usta.
Karpuz, kesmece!
Bağırma, duyduk, Allah kahretsin!
Amca, Selim Efendi'nin evi burası mı Selim Efendi'nin?
Sana mı soruyor Ümran?
Evet, amca diyor ayı. Ne var, ne bağırıyorsun?
Selim Efendi'nin evine baktıydık amca. Karpuz, kesmece!
Karpuz yolladı size, karpuz.
Karpuz mu yollamış Selim Efendi?
Zannederim. Parası ödendi mi?
İki karpuz parası verdi. Göndereyim mi? Lan Haydar, seç oradan iki tane kütür.
Kütür usta.
Keseyim mi?
Kesme kesme. Dur geliyorum ben. Pis bıçağıyla.
Hey maşallah! Karpuz kan! Kesmece bunlar, kesmece!
Bırak şu mikrofonu be adam. Bakayım karpuzlara.
Bunu al amca, dinle beni.
Amca deme bana.
Affedersin enişte.
Şu nasıl?
Onu salla Haydar. O yaramaz, bunu al.
İstemem. Şu kenardakilerden ver.
Ay şu kocamanı al Ümran, şu kocamanı.
Bak, avradın bile anlıyor karpuzdan. Bravo sana yenge.
Cahil cahil konuşma be adam, o benim kız kardeşim.
Ne bileyim amca, darılma, affet.
Hadi ver şunu da.
Ver amcanın karpuzunu Haydar.
Hemen usta. Buyur.
Lan! Öyle elle verilir mi koskoca adamın? Galat! Hadi fırla! Taşı bakayım eve kadar. Fırla!
Ver usta. Ver onu da.
Karpuzlar nasıl konsolos bey?
Fena değil monşer.
Bal bal kesmece!
Ver bakalım bize iki tane gevrek şöyle.
Verelim abi. Süper karpuzumuz, süper.
Koy oraya hadi, sağ ol.
Sen de sağ ol amca.
Amcam batsın. Nereden amcası oluyorsam.
Bizim insanımızın özelliği bu Ümran. Hemen akraba alıyorlar.
Sahte bir samimiyet.
Yaz hadi sen yaz, çok dağıldın.
Sağ ol.
Karpuz kan! Kesmece bunlar, kesmece!
Yeter anladık, bağırma.
Gitti, gitti, gitti tamam.
Çay şekeri kesmece! Karpuz kan!
Kolay gelsin konsolos bey.
Teşekkür ederim.
Ne yazıyorsunuz orada?
Roman Nuri Bey.
Roman ha? Polisiye mi?
<laughs> Hayır efendim, ne münasebet.
Evlerimiz burun buruna ama görüşemiyoruz hiç.
Ha öyle maalesef.
Ee, iki dakika şurada oturayım bari. Severiz biz komşuluğu aslında. Geleyim, geleyim, geleyim.
Eh.
Bizim pek öyle adetlerimiz yoktur.
Olsun. Eh. Lale! Lale!
Efendim Nuri.
Lale, Lale!
Ha.
Uyuyor mu Nesrin?
Evet, evet uyuyor da... Aa, sen niye oturdun oraya?
<laughs> Laflıyoruz konsolosumla biraz. Hadi bize iki Nescafe yap da sen de gel. Heh. İçelim şöyle konsolosumla karşılıklı ha. <laughs> Ha Lale, Lale. Bisküvi, kekmek bir şeyler de getir ha. Yeriz değil mi ha? Yeriz yeriz. Yeriz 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 yeriz. <laughs>
Hadi Arif, amma uzattın.
Hem çiziyorum hem seyrediyorum seni.
Heykel oldum burada ama.
Seni çıplak görüyorum.
Serseri. Hadi bitir de denize gidelim.
Ne yapıyor usta?
Resmini çiziyor karının.
Çıplak mı?
Görmüyor musun gavat? Elbisesi üstünde. Dikmiş karıyı karşısına böyle. Gözüyle yiyor.
Ben de çizeyim o karının bir resmini usta.
Höst! Hayda! Karpuz, kan! Karpuz lazım mı abla?
İstemez istemez.
Karpuz bal akıyor, bal.
Bal.
Höst!